Hi, we're from Australia.
Ben Rusya'dan geliyorum, Dağıstan'dan.
Manisa'dan Filistin kardeşlerime destek olmak için geldim.
Ve bugün e, Gazze'yi desteklemek için buradayım.
And we're here to support Palestine.
Bugün bilhassa Gazze'deki e, ölen kardeşlerimiz için buradayız. Sesimizi duyurmak için buradayız. Yani sessiz kalan şeytan olmak istemediğimizden dolayı buradayız. Kesinlikle.
Biz oraya gidemiyoruz. Yani ki benim elimde olsa oraya gitmek, şu an koşa koşa giderim ama eylemlere katılıyorum, boykot yapıyorum ve bunun için geldim buraya.
E, Z kuşağı burada Filistin'e destek için geliyor.
Evde oturacağımıza elimizden bu geliyor. Yani bir şey yapmak. Yani o yolda gidemesek bile o yolda o yola baş koymak yani. Yola çıkmak yani.
Bu soykırımı bitireceğiz. Biz Türkler bunu başaracağız.